Demek ki nazlansan sen de benden hemen vazgeçecektin.
Ben sana niye vazgeçeyim ya? Benim orta üçten beri alnıma yazılmış yazı belli. yüz altmış üç Cemile.
Maymuna bak sen ya. Şu kız bir işe yarasın da.
Ben onun güzel yüzüne kurban olurum.
Ben burada bekliyorum, merak etme.
Sen vallahi aslansın. Vallahi aslansın. <laughs> Seni sıfır beş uç lan gönlüme kazıdım diyorum. Sen ne konuşuyorsun?
Ne güzel konuşuyorsun be Veysel.
Güzel konuşturuyorsun kız.
Eski günlerdeki gibi. Ya sanki flört ediyormuşuz gibi.
<laughs>
Dinle aşıkın sözünü, vermişim sana özümü. Benim ay kızım sultanım.
Ya baksana ne kadar kolay oldu.
Ne kadar kolay oldu.
Niye üzüyorsun beni?
Üzüyor mu?
Üzüyorsun tabii.
Yok kurban olayım. Üzmüyorum ya. Ben dayanamam, üzmüyorum.
Selim, kime diyorum ben? Veysel.
Cemile yengem ortaokuldaydı, hatırlıyor musun? Veysel hani o sanayiden kaçmıştı, Cemile yengemi görmeye gidecekti. Okulun penceresinden girecek güya tüm duvarlara yüz altmış üç Cemile'm yazacak bak.
Vuruldum sana düşümde, hem baharım hem kışımda. Bir sevda şu kel başımda, benim ay kızım sultanım.
Böyle öğrenmeni istemezdim. Ama yani neticede gerçek bu. Ben yani ne yapayım?
Sakın gidip de öyle ezik ezik ne yapabilirdim falan demeyeceksin, tamam mı? Gideceksin, karşısına dikileceksin. O zaman da seviyordum, hala seviyorum.
Yok, yok ya. Direkt git sen direkt evlen.
Ya o ne kadar romantik, baksana. Kız sarılarını seviyor diyor, ona sarılarını veriyor.
Ya bırak ne romantiği ya. Üçkağıtçı bu, üçkağıtçı bu.
Sen sultansın ben bir kelim, bağlı ayağımla elim. Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım.
Ya Cemile Allah aşkına senin ne işin var bizim yanımızda?
Anca beraber kanca beraber lafının neresini anlamıyorsun acaba?
Sen eve gitsene, ben hallederim ya.
Ya hayatta bırakmam, çok heyecanlı.
Sen kızımı oyunlarına alet edip iş çevirmeye utanmıyor musun lan?
Doğru diyorsun. Eve git diyorum, anlamıyor ki.
Veysel'le konuştunuz mu hiç? Arıyorum arıyorum açmıyor da.
Yenge sen bir rahat bıraksana adamı ya.
Ulan yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal, önüme tüküreceğim. Orada da sen varsın be Cemile. Mecbur işimize tükürüyorsun. Kafama tükürüyorum, kafama. Şu içine düştüğüm hale bak ya.
Açsana kızın telefonu.
He açayım, ne diyeyim açıp? Gidemedim mi diyeyim?
Gittim de amcaoğlu, merakta bırakma kızı.
Yok la ben Cemile'me yalan söyleyemem ya. Hiç söylemedim, daha da söylemem ya. Alo.
Veysel'im niye açmıyorsun telefonlarını ya? Neredesin sen?
Ee, ben şeydeyim. Şeydeyim ben. Neredeyim ben?
Neredesin?
Ee, neredeyim?
Binadayım de, binadayım.
Ee, ben şu an bir yapıdayım.
Ne yapı?
Kul yapısı. İnsanlar yapmışlar burayı. Ee,
Şunu dimdirek desene oğlum ya.
Direk. Bir tane direk. <laughs> İnanır mısın? Ortada bir tane direk var.
Veysel'im ne diyorsun Allah sen?
Ben gidemedim ya Cemilem.
Ne demek gidemedim?
Kimseye söyleme, biri duyarsa biterim bak. Ben seni bekliyorum kurban olayım.
Beklemeyin kardeşim, beklemeyin ya. Değiştirmeyeceğim ya paketimi. Yetiyor bana iki gigabayt.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Bu bugün bayram mı ya? Bugün bayram değil değil mi?
Börek, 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 börek.
Sen istersin de yapmaz mıyım?
Cemile, ne oluyor?
He. Ne ne oluyor?
Ne oluyor yani bu genel olarak?
Vuruldum sana düşümde, hem baharım hem kışımda. Bir sevda şu kel başımda, benim ay kızım sultanım.
Hayır Erika. Sen ve ben kimsede olmayan bir şeye sahibiz. Aşkımız Erika. Kimsede olmayan aşk. Gülme, kurban olurum gülme. Ne diyorsun ya?
Ne?
E, kapat telefonu.
Hayır de ya. Yapma diye bakıyor.
Ya bırak bozuk kalsın sana ne ya?
Sen sultansın ben bir kelim, bağlı ayağımla elim. Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım.
Olmaz dedim, olmaz.
Ya tamam mı?
Ya ne oluyor?
Gel gülüm yolda anlatırım ben sana. Veysel.
İz üstündeyim. Benden haber bekleyin.
Canavar ya aslansın Cemile.
Benim kaynanam bir tanedir.
Kurban olurum sana.
Biri geliyor.
Sen sultansın ben bir keli.
Amma komiksiniz ha. Şaka yaptım şaka. Hadi bakalım ne yapıyorsunuz diye ya. Duman çıkıyor. Ay duman çıkıyor. Ay vallahi yandı gitti. Şaka la şaka. Hadi yürüyün ya Taner'e haber verelim.
Yok amcaoğlu aldı da yok.
Cemile. Yenge. Biz Cemile'yi almadık mı lan?
Anca beraber kanca beraber dedikçe iyice unutulduk.
Bizim sana haber verecek vaktimiz olmadı yani. Yoksa ben yüz altmış üç Cemile'mi unutur muyum hiç ya?
Veysel'im.
Cemile.
Biliyorum hiç sırası değil ama. Biz de mi ev alsak?
Ah sana kurban olurum. Gerçekten hiç sırası değil.
Sustum ben. Çocukları olsun isimlerini Veysel'le Cemile koyacak.
Ya. Ben Cemile'me o yıllarda vuruldum. Ondan başka da böyle randevulaştığım, kafama uğruna jölemele sürdüğüm kimse olmadı ya. Cemile gönlümün kralı sensin biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii.